Yeneceğiz tabii ki. Her zamanki gibi zırhımı yaptım.
Gel yen beni, gel gel beni.
Yaptım.
Gel yen beni.
Tamam mı arkadaşlar? Yağmur yağdı, hemen düzeltiyoruz. Tamam mı?
O P kullanıyor.
Görüyorsunuz bak, o da operatör, görüyorsunuz. Bakın. Bak o da operatör, görüyorsunuz.
Sen bana sen bana operatör verdin şimdi.
Bak hatta çıktı korkarak, bak bak. Bak girdi tekrardan operatör. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sen bana korkak mı dedin? Gel.
Arkadaşlar şimdi göreceğiz bakalım ne olacak. Bak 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 bakıyor, ne yapıyor, bak bak.
Bekle sen. Sen zaten Netherite set çektin değil mi hileyle? Bekle sen.
Yürü.
Bekle sen. Arkadaşlar hileye Netherite set çekti. Ben de o yüzden çekiyorum.
Arkadaşlar bak, hileyle Netherite zırh aldı. Netherite e, kılıç aldı.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Elmas on tane elması var, bana iki tane verdi dedi, bölüşeceğiz. Tamam mı?
Arkadaşlar hiç vermiyor çünkü. Bir sus ya.
Ve abone olduğunuzda sakın bir denize abone olmayın. Sakın.
Tamam sen öyle de, seni yenersen var ya herkes herkes böyle böyle öyle bir ağlayacaksın ki sen, bekle.
Kalkan yok değil mi?
Kalkan almak yok.
Tamam.
Kalkan almak yok. Kalkan alırsan direkt sana korkak diye şey koyarım.
Tamam, kalkan almıyorum. Hadi.
Bekle, özel bir şey yapıyorum. Hiç hiç öyle özel bir şeyler kullanmıyorum.
Bakın arkadaşlar, burada da yazdığım gibi
Kalkan. Büyü bas, sen büyü mü basıyorsun?
Wild D N Z Y abone olmayın.
Sen sen büyü mü basıyorsun? Aa bekle bekle, sen büyü basıyorsun.
Abone olmayın.
Bekle.
Sen hile yapar mısın?
Bekle.
Sen hiç hile yaptın mı? Ha?
Bekle sen bekle, ben, ben hiç hile yapmadım hayatımda.
Ha? Dur dur dur. Bir tane de verimlilik basalım he baltamıza.
Yapsam da. Oo verim. Oğlum sen verimlilik mi basıyorsun? O çok güçlü büyü ya.
He.
Sen verimliliğin şeyini biliyor musun?
Dürü.
Emir yok, bana tek bile atabilirsin. Neyse al lan.
Aldım. Verimliliği de aldım.
Verimli kalırsan başka bir büyü alma.
Tamam. Korkak tavuk korkak.
Sen bana korkak tavuk mu diyorsun?
Korkak tavuk vuk vuk korkak tavukçuk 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 tavuk.
Bekle, bekle. Sen benim bildiğim büyüleri Emir kaybedersen ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Ne?
Kafana, kaybeden kafasına ne koyar söyleyeyim mi?
Ne koyalım?
Kaybeden kafasına ne koyar söyleyeyim mi?
Ta tazeleyelim.
Bağlanma lanetli büyü, büyülü bal kabı. Hadi gel.
Tamam. Zaten bu benim hesabım değil ki. Sıkıntı yok.
Tamam gider zaten. Senin hesabına da yapacağız.
Yo, yapmam.
Bekle ben bunu yiyeyim. Yaratıcıda da kalsın bende.
Bakalım.
Sen zırhına da büyü basmışsındır kesin.
Ben sana inanmadığım için. Sen benden kopya mı çekiyorsun?
Tamam.
Vay kopyacı vay.
Ölümsüzlük totemi almışsın değil mi?
Bırakıyorum bak, bırakıyorum bak, bırakıyorum.
Tamam bırak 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 oraya koy. Görün bak. Bende de yok bak görüyorsun.
Sen kalkanları at ilk önce. O kalkanları at.
Kalkanları atıyorum tamam. Sıkıntı yok bak abi.
Emir at kalkanlarını.
Tamam.
Eğer alırsam hile yapmış olurum.
Bak hepsini denize atıyorum gel. Şahidimsin.
Bekle.
Dur atıyorum hepsini.
Atayım bunu da atayım. Böyle atayım.
Hepsini attım.
Bunu böyle, bunu böyle.
Ö- ölümsüzlük totemi aldın ha?
Ölümsüzlük totemi almadım ya. Emir bıraktım ha.
Büyü masası büyü basıyor. O kadar da beyin yok çocukta.
Emir ben, e, nereden basayım?
Keskinlik al.
Keskinlik kap.
Kırmızılık al.
Bir bakabilir miyim Emir neler aldın?
Yo. Bir denize abone olmayın. Nedir ait balta?
Kim yeni Emir? Kim yenilirse kanalını siler, tamam mı? Yenilirsen kanalını siliyorsun.
İki, hepsi tüm kanallarını sileceksin o halde.
Tamam sileceğim. Will Deniz'e zaten gitti. Will Deniz'e diye bir kanal yok artık. Ben iPhone yediyim artık.
Ne?
Benim artık Will Deniz'e diye bir kanal.
iPhone on yedi mi?
Ya boş ver. Çok garip şeyler onlar. Girme hiç onlara.
Yok lan. Gel lan. Kanalımı siliyorum. Zaten ben bir, uzun zamandır video çekmiyorum için. Gel.
Emir siliyorsun. Bir daha yüklemeyecek bir şekilde. Bekle.
Oo, tamam.
Sen hile yapıyorsun ha, benden bakıyorsun. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sesten duydum, sesten duydum.
Görüyorsunuz hile yapıyor tamam.
Bunu yaptığını biliyorum. Sesten yapıyorum. Dur, dur, dur.
Tamam basma basma. Çok az bastım ben. Çok az bastım. Çok bastın Emir yeter. Emir yeter. Çok bastın ha.
Tamam.
Bekle.
Gel şimdi.
E, Emir adını bile benden çaldın Asterix Emir. Ben çoktan Will Deniz'e yapmıştım.
Slık Emir'le ve Bil Deniz'in ne alakası var? Ada yemişsin ama bırakmışsın burada.
Bekle. Şeyin ismini de Çalıcı Emir. Çalıcı Emir. Kılıcın ismini de Çalıcı Emir'in.
Kılıcı ismini değiştirebilirim istersen.
Şey yapma. Bunlar güzel şeyler yapıyorum zaten.
Sen bana çalıcı diyemezsin zaten. Çünkü ismimi bile çaldın. Videoda Sweet Emir yazmışsın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kanalı kim silinecek göreceğiz. Uzun zamandır video çekmiyoruz ama elli abone olmasının sebebi ne söyleyeyim mi? Bir sürü kuzeni olması ve kuzenlerinin hepsinin arkadaşlarının
Ben kuzenlerimin hiçbiri... Benim bir tane bile kuzenim abone olmamış bana. Gel bakalım.
Baran, Çınar, bana konuşturma, bana konuşturma onları.
Oğlum bar... Tamam Baran'la Çınar başka var başka var mı? Yok. Ben sana abone oldum. Burak sana abone oldu. Çınar sana abone oldu. Başka bir sürü kuzenin daha olmuştur sana. Bende sadece iki tane.
Bana bir kız abone oldu, bir çocuk abone oldu. Gitti bir tane daha çocuk oldu. Tuna Emre Yıldız bir tane çocuk daha abone oldu. Gitti bana Vedat. Allah Vedat.
Senin videoların, senin videoların, senin videoların Emir bak.
Kuzenim de.
Senin videoların Emir bak kabul et, senin videoların çalıntıydı.
Çalıntı.
Emir ismini bile çaldın benden ya.
Çalıntı.
Videoların hepsinde böyle yapıyorsun. Emir bir tane videomda böyle yapıyorsun halam sormakta. Bu ne Allah aşkına ya. Ama öyle yapmıyor muydun Emir? Bir görüntü en fazla yirmi bir görüntülenme almıştı.
Ağlama.
En fazla video. Benim en fazla videom kaç bin almıştı söyleyeyim mi? Her gün çektiğim yeşil ekranla ben sadece bir tane video çektim. O da YouTube video.
Hadi.
O da YouTube.
Hadi gel.
Bekle. Bekle.
Hadi hala hazırlanmadın mı?
Bekle.
Ben biraz egzersiz yapayım.
Gel. Gel. Bu arada altın elma yemek yok.
Niye?
Ay altın elma var. Altın elma var ama büyülü yok.
Tamam. Bak büyüleyemiyorsun şimdi.
Altın elma.
Niye toprak kazıyorsun?
Yok.
He tamam dur.
Aa bekle bekle bekle. Gel. Başla.
Hayır. Ben hazır olana kadar başlamıyorum.
Sen, sen, sen hala hazır olamadın değil mi?
Bunu niye aldın? Bunu amaçlaman neydi?
Bunu amaçlamam senin ölümün bu.
Bunu zafer dansında mı yap şey yapacaksın?
Bir.
Dur.
Bekle ben de kayıt alıyorum.
İki.
Arkadaşlar şimdi Çalıcı Emir'in kanal ismi Çalıcı Emir'in Emir'e vs atacağız. Kaybeden kanalını siler.
Benim kanalım zaten silindi, o yüzden silmeyeceğim. Yeni kanalımda zaten hiç abonesi yok. Silsem de çok önemli bir şey değil. üç, iki, bir. Bekle, sen zehir oku mu aldın? Şimdi o zehir okunu bırakıyoruz, bekle. Normal ok alıyorsun Emir. Zehir oklarını
Niye? Aa.
hile yapıyorsun değil mi? Bekle.
Hile, bir dakika. İstediğin her şeyi alabilirsin demedin mi sen?
Emir, tamam zehirli ok al, almanın hile olduğunu. Altın elmayı yiyeceğim.
Tamam.
Altın elma yiyeceğim yine çünkü canım canı iki. Bekle, ben önemli, ben bir şey daha alacağım.
Bakın. Uğursuzluk elması yok ha. Uğursuzluk şeyi yok.
Büyülü altın elma mı?
Uğursuzluk totemi yok.
O ölümsüzlük totemi ne kadar alsın? Neredesin sen?
Benim tabii uğursuzluğum var ya. <laughs> Anca teleport mu oluyorsun?
Bekle gel.
Benim yanıma gelemiyor musun? Minecraft'ı tanımıyor musun? <laughs>
Sen Emir beş kere bana ışınlandın. Başlıyor. üç, iki, bir. Bekle. Sen, sen önceden başladın değil mi? üç, iki ve bir. Emir bir deyince vurma.
Ne?
üç. Şey, bunu çalınca.
Tamam.
Gel sen gel. Gel. Gelsene.
Başladı mı?
Başladı.
Tamam, sen de mi yaptın onu?
Gör, gör. Görsene, görsene.
Bir dakika sayılmıyor sen. Sen onu çalmadan önce hadi başlamadı demedin mi?
Tamam gel başlasın, gel başlasın. Koş.
Ben o yüzden durdum, yoksa ben daldıracaktım sana.
Ben şuradan, ben altın elmamı da yiyeyim.
Allah, bak görüyor musunuz? Bunda da hile yaptı, gördünüz arkadaşlar.
Neyde hile yaptım, neyde söyle.
Ya bak denize bir de uçturuyor beni ha var ya.
Bakmıyorsun Emir. Ben sana başladı diyorum yetmiş kere, sen hala bekliyorsun öyle ha. Bir de hile yaptım diyorsun. Vallahi ben seni
Dur hazırlıklı olayım böyle.
ben geri ben geri koydum. Altın elmamı yedim. Altın elmamı bir kere daha yiyeyim. Altın elmamı. Ben bu ara
Çaldığın an başladı.
bekle. Bir saniye bekle. Özel bir şey alıyorum ama onun sesi var, o yüzden. Daha önce V S'de hiç almadığım bir şey.
Sen onu mu aldın?
Deniz yazıklar olsun, tamam. Deniz sen mi? Sen büyü şişesi mi basıyorsun? Tamam.
Büyü şişesi mi bas?
Evet sen büyü şişesi bastın. Gözümün önünde böyle böyle aşağı atıyordun ha. Senin yanına gittim.
Tamam onu bas bas bas. Ben de bas. Sen, tamam onu basalım yine de. Tamam başka. Hadi.
Hadi.
Gel çok koş koş koş. Bak yine saklandığım bir yer değil mi? Eski yerde değil misin? Ha. Geliyorum. Keçi boynuzunu çaldı, çalıp çalıp bitti, çalıp bittiği anda başlıyorum.
Tamam. Başladı çaldım.
Gel. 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 Hadi. Hadi bir sıfır.
Kabus yoktu. Kabus yok. Büyü şişesi yok dedik.
Ne büyük şişesi?
Bu ne?
Emir ben ne bastım sence?
Arkadaşlar hepiniz gördünüz. Bakın.
Kuvvet iksiri basmak yok muydu?
Bakın arkadaşlar bakın. Bakın ne yazıyor.
Kuvvet kuvvet iksiri basmak yok muydu Emir?
Yoktu, ben basmadım.
E bassaydın tamam, ben de bekle, benim de şeyim gitti. Sen öyle bir ağlıyorsun ki bekle ben seni yeneceğim ama. Hiçbir altın elma, bak altın elma yiyorum. Bekle. Tamam.
Büyü mü?
Al, altın elma, altın elma.
Allah'ım.
Kuvvet iksirim bak bitti şu anda. Gel.
Niye?
Artık bak. İlk önce kılıçla dal. Ekranım ateş yüzünden çok şey.
Tamam. Kılıçtan farklı ne?
Emir'in kabusu bak. Aa bak Emir, Emir'in kabusu. Ben kuvvet iksiri sadece yirmi saniyelik basmıştım ve gitmişti. Kılıcımın ismi Emir'in kabusu.
Yok etme laneti ne?
Büyü büyü ya.
İki tane büyü basamazsın.
Emir sen delisin ha. İki tane büyü nasıl basamam Emir? Sen, sen kaç tane büyü bastın? Sadece verimlilikle biliyorsun değil mi? Ateşle bastın, bir turda bastın.
Ben sadece ateşlik bastım ha.
Yok etme laneti vardı. Sen, bütün büyüler vardı dedim ve ben bir sıfır.
Tamam.
bir sıfır başlıyor.
Dur hayır, ben hazır değilim.
Hazırlık mı yapıyorsun daha?
Evet.
Gel.
Tamam, hazırlık yapıyoruz, sıkıntı yok.
Gel abi gel. Ben de özel sihirleri kullanırım. Şimdi tam tam nasıl öldüreceğim seni.
Sana yakışır bir şekilde öldüreceğim.
Tamam.
Başladı.
Hayır.
Sen de yok etme laneti bastın değil mi?
Hayır. Ya sana ne? İstediğimi basarım ya.
Tamam bekle saniye. Bekle, bekle.
Hata yapacağım. Sen dur lan şimdi.
Bekle. Sen benim bildirimlere baksana. Ben seni yani öyle öyle böyle
Tamam ben seni şimdi ben mahvetmez miyim?
bağlanma laneti nerede? Emir bak ben kendime güç şeyi basıyorum, sen de istersen olur mu?
Ne?
Güç, Emir kendime güç şeyi basıyorum, sen de ister misin diyorum.
Ne?
Gü güç iksiri fırlat, fırlatıcıdan fırlatıyorum. Böyle daha güçlü oluyor. Sen, sana da fırlatayım mı diyorum.
Şimdi. Yok mu hiç yok. Örsün ne yaptın sen ya?
Ben ölsün ne yapayım Emir? Bekle.
Tamam.
Bekle bakayım hangi.
Ona baktım boyunda. Sen bağlanma lanetini nereden, ne yapıyorsun acaba?
Sence ben bağlanma lanetini ne yapıyorum?
Ne acaba?
Aya, ayakkabıya yapıyor olabilir miyim ben? Ba
Zırh ama e, şey yoktu, sen öyle demiştin.
bağlanma lanetini üzerinde, üzerinden çıkamıyor musun? Kaybeden, kay, kazanan onu yapacak diyorum. Zırh, zırh, zırh üzerinden çıkmayacak. Sana da yapayım istersen diyorum. Ya.
Tamam sen istedin değil mi?
Ben niye basamıyorum buna lan?
Tamam. Hepsini basacağım sana. Hepsini sana uygulayacağım var ya. Adını okuyacağım.
Oku, bekle, bekle, bekle.
Ne okuyacağım?
Bekle, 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 sakin ol, sakin
Ben seni şimdi mahvetmez miyim? Bu, bu tur bende net. Net bu, bu tur bende.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. Eminsin. Bence o kadar emin olmaman gerekti ama neyse. O kadar emin olmaman gerekirdi. Ama neyse. Bir tane de şalter de alayım. Kazan, kazanan bunu alacak diye yapıyorum. Şalter nerede? Tamam.
Tamam.
Emir, var mısın? Kaybeden bağlanma lanetli bal kabağı.
Tamam.
Kaybeden bağlanma.
Dur.
Lan
Hadi. Hadi. Gel.
silahı alacağım.
Nereye kaçıyorsun? Niye benim yanına almıyorsun?
Bekle, ilk önce altın elmamı yiyeyim. Neyse aldım. Aldım. Hadi.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam. Sakın benden kopya çekme değil mi? Bir dakika dur.
Diye yaptım. Bak bu bağlanma bir bal kabağı. Versene.
Ne yapıyorsun?
Dedim ki ver. Bu niye normal oyun bal kabağı? Sen bunun büyüsünü mü aldın?
Yok.
Başladı. Gel. Sen iksir mi aldın bir de gel. Al bir de görünmez.
Bu sayılmıyor, bir dakika.
Ama
Tamam iksir yok, tamam bak benim iksirim yok şu an. Gel lan benim iksirim. Başladı mı? Dur ya bir dakika daha başlamadı.
tamam.
Geldi hale bak.
Bekle lan.
Dur bir dakika hazır olduğumda. Tamam lan gel. Hadi. Ya göre Ya zombi bana vuruyor. Senin yaptığın hale bak ya.
Bana da vuruyor ya. Ben de onu öldürdüm. Ben ona vurdum zaten. Bana geldi. La de artık çünkü benim altın elmamın süresi dolacak. Emir başladı.
Tamam. Tam altın elma yiyken yaptın ha.
Bana niye vuruyorsun? Bir sıfır. Artık öyle değil mi? Bu arada altın elmamı da yemeyeceksin çünkü benimkinin de süresi bitti. Ben de yemeyeceğim sen de. Bak önceden başladın. Önceden başladın sen.
Sen de başladın.
Tamam. Çünkü sen başladığında ben.
Ya anne atlayarak yap. Atlayarak daha çok can veriyor ha, biliyor musun?
Tamam.
Tamam dur başlamamıştı. Hadi öyle olsun.
Yok.
Bahanen öyle olsun.
Buradan çık.
Silmiyorum.
Silmiyor musun? Tamam, kayda aldım zaten. Kayda aldım zaten.
Arkadaşlar ben satmam, o satar.
Arkadaşlar zaten Emir bu kayıtları yollayacaksın ama bu kaydı yollayacaksın. Kaydı yollayacaksın. Emir ikimiz de YouTube hesabımızı YouTube hesabına yazacaksın ki ben de yazacağım seni seni YouTube
Oha. Çok uzaktan vuruyorsun değil mi? Geri tepmen mi? Kaç büyü yaptın sen?
Oğlum geri tepme ikim var. Geri tepme seni geriye atıyor. Sen de büyüleri bilmiyorsun ha. Gel.
Sen kaç büyü bastın?
Ben toplam bekle vurma. Dört.
Oha ben iki bastım, sen dört basmışsın.
Oğlum bassaydın ne yapayım? Bak bak ya bir de altın elma yiyor savaşın içinde. üç sıfır yayınlayacağız. beş hatta hatta dört olsun. Zaten bittiler. Bunları öldüreceğim.
beş sıfır mı? Daha iki sıfır oldu lan az önce.
üç sıfır.
iki sıfır.
En en başta yendim. O üstüne atlayarak yendim. Bir de bir kere daha yendim. Şimdi de yendim. Toplam üç oldu. Hatta bunu saymıyorum dersen gel bir tane daha. Bana ışınlan. Başladım. Gelsene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir tane benim bir tane sen bana bir tane vurdun.
Gel.
Bir tane Alev beni öldürdü hemen, nasıl oluyor? Sen ne yaptın? Bir dakika ver bana telefonu.
Ben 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 büyülü altın elma yedim, sonra şeyin gitmesini bekledim deli.
Ver ver.
Büyülü altın elma yedim, altın elmanın gitmesini bekledim deli.
Ateş boyutu, keskinlik, yok etme laneti, geri tepme. Bir de yok etme laneti almışsın ha.
Bassaydın bassaydın ya dediğim bütün büyüler var. Bir de hileci diyorsun bana. Ver Emir, atıyorsun bu kaydı. Atmıyorum. Atmıyorsun. Atmıyorum. Atma lan. Zaten, zaten kim sorarsa söylerim ona.
Gördünüz. Bakın mesaj da geldi, görüyorsunuz.
Sana
Ne diyor? Tarihi getiren muhteşem gol.
sen bana kurt ne yaptın?
Bunu <laughs> kendi yüzüme hesapta yaptım.
Ne yaptın ya? Ne yaptın sen?
<laughs> Oğlum sana maç, bu maçta bir tane kill aldığımda hemen mesaj yollayan bir uygulama buldum. Hemen yaptım.
Ne yaptın?
Söylemiyorum.
Tamam.
Görmedim, bilmiyorum, duymadım. <laughs>
Öyle eğer eğer e, beni ilgilendirir telefona virüs falan yüklersen Emir bak, Emir bak. Bunun şakası olmaz çünkü bir bir beş biter. Çünkü bunun şakası olmaz, telefonuma virüs bulaşırsa
Sana virüs mü bulaştırıyorum?
virüs bulaştırıyorsundur belki.
Niye seni nasıl virüsle bulaştırayım? Ben hacker mıyım?
Olabilir.
Ben hacker. Bırak, ben hacker mıyım?
Belki yapmışsındır.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz oyundan ayrıldı. Korkak.
Lan sen beni ayrılttın.
iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir.
Ya bir sıfır. Beni duymadı mı bura? Benim sıfır yendiğim kayıtlar bile ağlıyor.
Arkadaşlar bak tekrardan geliyorum. Gitti. Gördünüz. Gördünüz, dört tane lanet büyüsü bastı. Gör bak, ben kaç tane basmışım görüyorsunuz. Ben iki tane bastım bak, görüyorsunuz.
Bassaydın Emir, bassaydın. Büyü bilmiyor musun? Minecraft'ta Minecraft'ta hiç oynamadın mı? Velet misin?
Gördünüz hepiniz. Hilenin babası kimdir?
Ya bir git ya.
Gördünüz.
Bassaydın Emir ya. I Q seviyen mi düşük? Hayır. Belki olabilir vallahi, bilmiyorum. Bu davranışları sergilersin evet.